Ya aslında ben içmesem daha iyiydi çünkü böyle göreve falan çağırırlar şimdi.
Aa, olur mu hiç öyle Ceyhuncuğum? Bak içmezsen darılırız vallahi. Hadi.
Madem öyle günün anlam ve ehemmiyetine binaen bir konuşma yapacağım.
Hayatında ilk defa binaen dedi de o yüzden bir idare edeceğiz. Tatlılığına vereceğiz abimin.
Şimdi bizler bir elin parmakları gibiyiz. Hangileri bunlar? Bir, serçe parmak. Yani ben, yamuk olan. Kardeşim her zaman yanımda. Yüzük parmağı. Bizim orta parmak var Bahadır. Derya, işaret parmağı. Ve yarenim. Yaren kardeşim. O da baş parmak.
Abiciğim, abiciğim ben niye baş parmak oldum?
Kardeşim, çünkü sen bizim başımızın tacısın. Şimdi ben niye parmak örneği veriyorum?
Niye?
Parmaklar birbirinden ayrılır mı?
Ayrılmaz.
Ayrılmaz. Biz de beş kardeş bir elin parmağı gibiyiz. Ve bugün bu masada toplanmamızın sebebi böyle başka bir elin parmağı geldi bizim ailemizin böyle içine girdi, ne olduk? Olduk altı parmak. Artık sen ailemizden birisisin. O yüzden yok ben içmeyeceğim. Aa, Nevizadeler, göreyim bardakları.
Aa!
1, 2, 3.
Fondip fondip koy koy koy.
Ay. Aa, getir, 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 getir.
Koy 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 koy.
Çok teşekkür ederim. Layık olmaya çalışacağım. Ben aslında sabah Ferdi'ye kesin bir şey söylemedim. Hani işim falan çıkar diye.
Erken bitti o zaman.
Evet.
Allah Allah ya. Bak şu işe, işi erken bitmiş. Hadi o zaman gel. İşinin erken bitmesine. Gel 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 gel.
Hadi, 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 hadi. Oo. Ay be. Ya ağam o kadar işinin gücünün arasında yok. Hırsızı yakala yok. Birisiyle uğraş, uğursuzuyla uğraş. Yok futbolcu meselesi. Ne oldu o futbolcu meselesi?
Hı?
Aa evet ya Ceyhun. Ya biz ailecek çok meraklıyız böyle polisiye hikayelerine. Dün anlatıyordun, yarım kalmıştı. Anlatsana hadi.
Evet evet, robot falan diyordun. Ne oldu o iş?
Esteban'ı soruyorsunuz.
Heh işte Esteban.
Aman boş ver Esteban'ı ya. Hadi sıra bende. Doldur. Tanışmamıza.
Aa,
Aileden ya, aileden ya.
bizden bizden yürü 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 yürü.
Abi Sanem yani eşin suçlu olduğun için mi kapattı kapılarını sana?
Ya bu işe niye girdiğimi, ikimiz için çaldığımı bilmiyordu, hala bilmiyor. Ben içerideyken bir kere bile ziyaretime gelmedi. 11 ay sonra çıktım, buldum onu. Bir çocuğumuz olduğunu ve onu bir daha göremeyeceğimi o zaman öğrendim.
Sonra abi?
Sonra ağladım. Kendimi öldürmek istedim. Yapamadım. Sonra Sanem'e de hak verdim. Ben kızıma bu kötülüğü yapamazdım. Sonra vazgeçtim her şeyden. Dedim lan bu dünyanın adaleti buysa asıl adalet benim dedim. Hayat benden çaldı madem ben de hayattan çalacağım dedim. O gün bugün çalıyorum.
<laughs> Neyse. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Biz adamı yakaladık. <laughs> Tamam mı? Ben onu aldım sorguya. Oturttum karşıma. Bak dedim.
Hadi lan.
Ha, tabii. Çok ciddiyim. Bak dedim. Bana dedim doğruyu söyle. O parayı dedim verdim mi, vermedim mi? Amirim dedi. Verdim dedi, verdim dedi ama ben onu borç diye verdim. Ben onu geri alacaktım <laughs> dedi adam. Mahkeme ne yaptı?
Ne yaptı?
Adamı serbest bıraktı. <laughs> Çeteye borç mu verilir diye.
Çete mi? Oha, çeteye borç veriyor. Nasıl kadar saçma olacak mı ya?
Neler neler ya. Oy. Oy. Ha. Esneme olayı daha komik.
Hah. Biz Esteban anlatsın da çok merak ediyoruz hadi.
Bedavaya olmaz.
Aha.
Tamam.
Geldi geldi.
Of. Şimdi aslında biz hırsızları yakalayabilirdik. Tamam mı? Çeteden bir tanesi sitenin güvenlik görevlisini siteden uzaklaştırmak için kendi arabasına bindirmiş. Tamam mı? Yani görmüş güvenlik görevlisi bunu. Neyse biz adamı aldık. Güzelce robot resmi çizdirdik. Tamam mı? Adam böyle işte esmer, uzun boylu, böyle kirli sakallı bir adam.
Klasik Türk erkeği. Nereden baksan 50 milyon tane var. Nasıl bulacağınız ki? Biz öyle haberlerde 5 dakikada seyrediyoruz ama siz yakalamak için ne kadar uğraşıyorsunuz?
Evet.
Neyse, sisteme girdik. Eşkale eşleşmedi. Tam yakaladık, yakalayacağız, enseledik, enseleyeceğiz derken Esteban tekrar hatunlarla basıldı mı?
Aha.
Kulüp başkanı delirdi. Bu kaçıncı lan dedi, gönderdi bunu. Avukat da kapattı davayı. Yani Esteban dosyası...
Mortingenstraße.
Oh çok da iyi olmuş.
Aman! Esteban'ı mı konuşmaya geldik buraya be? Yine manitacılıktan yırttık.
Nasıl?
Şey diyor ya, Esteban bu manitacılık falan yapıyormuş ya. Başına ne kadar bela açılmış onu söylüyor.
Oh ne iyi olmuş. Kesin yılışık herifin tekidir o şimdi.
Sapıktı o ya. Sapıktı sapık. Esteban gazetelerden okuduğumuz kadarıyla bir problem var bir.
Herkese merhaba.
Aa Mire.
Esra Hanım.
Hoş geldin.
Merhaba. Afiyet olsun. Komiserim gitmemiz lazım. Araba kapıda. Müdür toplantı için seni bekliyor. Operasyon için toplantı yapacaktık ya.
Ha?
Gitmeliyiz.
O zaman müsaadenizle.
Alevli bir şeyler yaptırayım.
Efendim hepinize afiyet olsun.
Ayağına sağlık Ceyhuncuğum.
Naneli sakız var değil mi?
Var var.
Kahve.
Var.
Ceket ceket.
İyi akşamlar.
O zaman Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. İstanbul pislik kaynıyor. Huzurumuzsunuz, huzurumuz.
Ben size bu iş olur demedim mi?
Allah be!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?